Arkadaşlar herkese selam. Tekrardan yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölüm 7. bölüm ve bugünün tarihi 31 Ekim. Yani yarışmamıza tam 26 gün kaldı bugün itibariyle. Şimdi kardiyonun tepesindeyim, bir 25 dakika oldu. Bir 20 dakikamız daha var şu an. Ter bu şekilde. Bayağı sağlam terledik. Yine Animal Joy'un sponsorum olan el karnitinini içtik. 2 servis. Bayağı güzel yağ yakıcı karnitin terletiyor. Açıklamada zaten var. Tolgman koduyla isterseniz alışverişte yapabilirsiniz. Kardiyomuz bittikten sonra yine banyoya gireriz. Yine düzenli rutinlerimizi zaten önceki videoları izleyenler biliyor. İşte vakum, esnetme, kahvaltı, vitaminler vesaire diye göreceksiniz zaten bu videoyu. Bugün kanat trapez idmanımız var. Akşama doğru ya da ikinci öğünden sonra gitmeyi planlıyorum. Duruma göre. Bugün pasaport işlemleri için randevumuz var işte. Oraya gideceğiz. Dün bir vesikalık fotoğraf çekildim. Federasyondan belgelerimiz geldi. İki tane fotoğrafla birlikte, kimliğimizle birlikte belgelerimizi alıp pasaport için başvuru yapacağız. Ortalama 2-3 gün içinde çıkıyor zaten galiba. Çoğu kişi de öyle olmuş. Sonrasında işte vize işlemleri başlatacağız federasyonla birlikte. Süreç az kaldı. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Yine kardiyoda konuşurken ellerim yoruldu şu an telefon tutmaktan. Birazdan kaydı açacağım zaten. Daha detaylı. Birazdan görüşeceğiz. Arkadaşlar selam. Kahvaltıdan sonra çok fena bir uyuyakalmışım. Doğalgaza çıktı. Bir de hava da şu an bugün İzmir'de bayağı sıcak ve kapalı bir hava var. İnsanın böyle mayışası geliyor. Öğünlerimi hazırlamıştım ben sabahtan. Pilavımız burada hazır, göstereyim. Şurada pilavımız hazır. Burada kaç gram var? 350 gram pirincin 70 gramını yedim sabah kahvaltıda. Orada kalan işte 280 gram var. Burada da şöyle göstereyim. 600 gram hindi pişiyor şimdi. İkinci öğünü yiyeceğim. Burada günlük tükettiğimiz zaten biliyorsunuz 80 gram zeytinyağı var. Burada da 10 gramdan kalan bir 8 gram tuzumuz var. Sabah 2 gram kahvaltıda kullandık. Şimdi birazdan ikinci öğünü yiyeceğiz. Aynı zamanda şu an pasaport belgelerini bekliyorum. Ve milli takım formaları da gelecek aynı zamanda. Şu an kargo dağıtımda ve benim 5'te randevum var. Bakalım saat şu anda 2.30'a geliyor. Umarım sabah 10'dan beri dağıtımda yetişir de ona göre randevu almıştım. Çünkü eski bir belge geldi bize. Onda bir karışıklık oldu. Yeni bir belge daha gönderdiler. Onunla gitmemiz gerekiyor. Ben de randevuyu iptal edip daha geç aldım. Yoksa daha ileriye veriyordum mecbur. Bakalım umarım gelir, yoksa bakacağız bir çaresine. Zaten siz de göreceksiniz birazdan. Formaları açarken falan da kayıt açarım. Yolculukta da pasaport almaya giderken işte belge İl Nüfus Müdürlüğü'ne yine kayıt açarım zaten, size gösteririm orada detaylı. Bugün kanat trapez idmanımız da var. Bakalım yapabileceğiz mi yoğunluktan dolayı. Yapamazsak yarına da kalabilir ama umarım gideriz, sorun yok. En kötü geç gideriz 8-9'dan sonra.
Problem değil. Salonlar biraz yoğun oluyor akşamları ama olsun. Sıkıntı yok. Birazdan kaydı açacağım zaten, görüşürüz. Arkadaşlar selam. Geldik ikinci öğüne burada. 200 gram hindi, 70 gram pirinç var, 20 gram zeytinyağı, 2 gram tuz var. Bu öğüne salatalık, sebze vesaire koymadım. Dün biraz midem kötüydü. Biraz fazla sanırım marulla salatalık yemişim. Bayağı bir gaz vardı. Sadece tavuk pilav olarak, hindi olarak yiyeceğim bu öğünü. Hatta bir sonraki 2-3 öğünü de o şekilde yemeyi düşünüyorum. Somonla birlikte belki birazcık marul vesaire yerim, salatalık. Şimdilik bu öğünü yiyeceğiz. Bir tane video bulayım yine yemek yerken izlemek için. Hala kargoyu bekliyorum. Hala gelmedi. Özellikle aradım kuryeyi. Abi dedim hani randevuyu 1,5 saat kaldı. Neredesin, hani gerekiyorsa ben geleyim yanına da. Yok, abiden çıt yok. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Artık eski belgeyle şansımızı deneyeceğiz. Boşuna da gitmek istemem. Aslında eski belge de oluyor ama yeni belgeyle daha kafa garanti. İki kere gidip gelmektense daha iyi. Bakalım son dakikaya kadar bekleyeceğim, bir yarım saat kadar randevuya kadar. En kötü taksiyle gideriz gelirse son dakika. Şimdilik birazdan görüşeceğiz zaten. Kendinize iyi bakın.
Tekrar aynı arkadaşlar. Tamam mı?
Arkadaşlar şimdi çıktık nüfus müdürlüğünden. Pasaportumuz onaylandı. 1-2 gün içinde kargoyla evimize kadar gelecek. İyi, sorunsuz şekilde hallettik. Çok sevindim. Evde bu arada milli takım formalarımız da gelmiş. Birazdan onun da kutu açılışını yaparız. Akşam da bir bu motivasyonla bir kanat trapez idmanı patlar gibi duruyor. Şimdilik birazdan görüşürüz. Ben bir otobüse bineyim, bir hızlıca eve kaçalım hemen seriden. Arkadaşlar selam. Eve geldik. Üçüncü öğünümüzü de yedik şu anda. İkinci ve üçüncü öğünü, ikinci öğünü çektim galiba ya da üçüncü öğünü çekmedim. Tam emin değilim. Şimdi eve geldikten sonra bir kargomuzu artık milli takım formalarımızı açalım. Şimdi sizinle birlikte biraz sağlam bağlamışlar. Şöyle bir polo yakamız var. Ben hepsini XX large olarak söyledim. Bakalım hepsini zaten deneyeceğiz ve Instagram'a da ekleyeceğiz. Burada tişörtümüz var. Öbürü polo yakaydı. Bu normal tişörtümüz. Şimdi burada bir yağmurluğumuz var. Şöyle göstereyim. Ön tarafı şu şekilde. Arkası böyle. Bayağı kaliteli bu arada. Federasyonumuza şimdiden çok teşekkür ederim. Burada bir kapşonlu gibi bir ceket diyebiliriz buna. Bayağı kalın duruyor şu an için. Kamp eşofmanı diyor. Eşofman takımı sanırım alt üst olarak bu.
Burada bir spor çantamız var. Yüksek ihtimalle böyle yandan takmalı. Sırt çantası değil bu. Çantamız da burada. Burada 45 numara bir ayakkabımız var. Joma marka. Şöyle göstereyim. Kaliteli duruyor bayağı. Bayağı zaten ortopedik ve çok hafif. Yüksek ihtimalle ayağımızda olmayacak gibi bir şey yani neredeyse. Bayağı hafif bir ayakkabı. Bunu da kenara koyalım. Bir de son olarak galiba terliğimiz var. Evet, burada da bir Nike terlik var. Ayaklarımızı burada ödem tuttuktan sonra veya podyum günü rahat etmesi için ayakkabı, çünkü biliyorsunuz belli bir yerden sonra vuruyor. Özellikle yarışmaya çok yakın zamanlarda düşük yağ oranından dolayı direkt ödem tutmaya çok müsait oluyor vücut. Özellikle ayak bilekleri. Onu da buraya koyduk. Evet, kargomuz bu kadar. Şimdi bunları bir deneyeyim. Videoya çeker miyim emin değilim. Daha story'e vesaire de atacağım şimdi bunları. Birazdan görüşeceğiz. Arkadaşlar şöyle detaylıca göstereyim. Dizdim hepsini. Ayakkabımız şurada bu şekilde. 45 numara. Burada tişörtümüz var. Burada yağmurluğumuz var. Burada sırt çantamız ya da yandan omuzlu çantamız var. Onu açmadım. Sırt çantam var benim. Yüksek ihtimalle onu götürmeyeceğim şu an için. Burada bir eşofman takımımızın üst ceketi var. Bu da eşofman takımımızın altı. Burada bir şortumuz var. Burada polo yaka bir tişörtümüz var. Burada terliğimiz var. Ve en son şu şekilde. Hepsinin bedeni uyuyor gibi şu an için bana. Şort sadece biraz büyük duruyor. Bayağı belden dolayı. Diğerlerinde bir sıkıntımız yok. Zaten ben şort çok giymeyeceğim için. Hani eşofmanla takılırız yüksek ihtimalle genelde. Zaten aynısının normal siyah şort, yani ekstra bunun bir özelliği yok. Bunu giymesem de olur. Hani bulk'ta olur yüksek ihtimalle bana bir 15-20 kilo aldıktan sonra anca beli oturur. Ürünler bu şekilde. Federasyonumuza şimdiden yine her şey için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hani zaten bunları götürdüğümüzde yanımıza ekstra bir şey almamıza gerek kalmayacak. Hani iç çamaşırı alırız, çorap alırız. Başka da hiçbir şey almamıza gerek yok zaten. Full takım her şey gelmiş. Onun dışında işte elektronik eşyalar, mayomuz, pasaportumuzu aldık mı zaten gerisi de çok bir şey önemli değil. Bir de zaten yemek için yapmak için Sinbo buharlı pişiricimiz var. Orada da bir market alışverişi çözdük mü yüklemeleri orada hazırlarız. Şimdilik ben dördüncü öğünü yiyeceğim bir saat sonra. Bakalım kayıt açarsam ya da son öğünde görüşeceğiz. Bir sonraki görüntüde. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar selam. Geldik 5. öğüne. Şöyle göstereyim.
Somon ve pirinç ve 2 gram tuz var. Dediğim gibi bugün yeşillik tüketmedim. Biraz ishal problemim olduğu için midemde bayağı şişkinlik vardı ve bugün idmana da gitmedim o yüzden. Dikkat ettiyseniz kanat trapez yapacaktık normalde. Hasan Hoca'ya yazdım. Dedim hocam bugün off yapsam olur mu? Cumartesi pazar arka arkaya idman yapmış olurum. Pazar günü off yapıyordum ben normalde. Yani yarın cumartesi, yarın omuz triceps yapacaktık normalde. Pazar günü omuz triceps yapacağız. Yarın kanat trapez yapacağız. Bir gün kaydırmış olduk idmanları. Sıkıntı yok. Bugün kendimizi toparladık iyice. Hala biraz daha bir halsizlik var vücudumda. Eklemlerim vesaire ağrıyor. İnşallah yarın sabah uyandığımızda çok daha iyi bir şekilde uyanacağız ve yarın idmanlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünü bu şekilde kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Kaydı zaten akşam. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar herkese günaydın. İki gündür bir şeyler çekmedim diyelim. Nedenini soracaksanız hemen açıklayayım. Zaten Instagram'dan takip edenler bunu biliyor. 2 gündür bir ishal problemi yaşıyordum, böyle bağırsak problemleri. Bir gecede işte 7-8 kere tuvalete çıkıp sabah eksi 3 kilo olarak uyandım. Sonrasında işte Hasan Hoca ile konuşup güzel bir farklı protokol uyguladık. İşte şekersiz içecek, tatlandırıcı sukralozdan faydalanmak için ekstra 2 tane muz, pirinç lapası olsun. Biraz daha fazla yedik. Azıcık da olsa biraz ishalimiz düzeldi. Bugün yine kilom düşük uyandı maalesef ama yapacak bir şey yok. Düne göre biraz daha iyiyim. 2 gündür off yapıyoruz aynı zamanda. İdman da yapmadık, kardiyo da yapmadık. Efor harcamamak için. Full yatıp istirahat ettim. Bugün günlerden pazartesi, 3 Kasım. Yarışmamıza da tam 23 gün var. Birazdan kardiyoya geçeceğim şimdi. 45 dakikaydı. Kardiyomuz 50 dakikaya çıktı. Pirincimiz de öğün başı 70'ti. Artık 60 gram yiyeceğiz. Süreç azaldı. Şimdilik bir Animal Joy'dan yine karnitin içtim. Yağ yakıcı. Onu bekliyorum. Hem de dedim bu ara YouTube'a da tekrar geri dönüş yapalım. 2 gün sonrasında bir şeyler çekmedik çünkü. Normalde 7. bölüm olarak bunu yayına girecektik. Ama işte 2 gün boyunca bir şey giremeyince, çekemeyince bugün yeniden başlayayım dedim. Bugün de elimden geldiğince çekmeye çalışırım bazı şeyleri. Belki de vardır bunda bir hayır diyelim. Çünkü bir önceki Türkiye Şampiyonası hazırlığımızda da birinci olduğumuz yarışta Expo'da yine aynı 2 hafta kala bir problem yaşamıştık, böyle ishal problemi. O da geçmeyen bir problemdi, bayağı 4-5 gün kadar sürdü. Onda da yine bir gecede 3-4 kilo kadar vermiştik. Ve şampiyon olduk o yarışmada. Belki de bir nazar çıkması diyelim. Belki bu yarışmada da kötü bir olaylar başımıza gelmeden şampiyonluk gelmeyecek belki de. O yüzden vardır bir hayır diyelim bunda da. Allah nasip edecekse eder zaten.
İyi düşünelim, iyi olsun diyelim. Bir 5-10 dakika sonra karnitin etkisi geldikten sonra kardiyoya başlayacağım. Bir sonraki görüntüde görüşürüz. Ufak bir bilgilendirme yapmış oldum burada. Umarım beğenirsiniz diyelim videoyu. Şimdilik kendinize iyi bakın, görüşürüz. Arkadaşlar selam. Burada 10 yumurta, 2 sarı var. Bir tanesi içine patladığı için bir tanesinin üstüne sos yapacağım mecbur. Altında da bunun 60 gram pirinç var direkt. Dediğim gibi hala ishal problemi devam ettiği için yeşillik yemiyorum. Salatalık dahil yok. Sadece bu öğünü yiyeceğim. Yumurta ve pilav. Zaten iştahım hiç yok. Birinci öğünde şimdi başlayacağız güne. Şimdi saat 11.30. Yarım saat sonra bir kuaför randevumuz var. Saçımızı başımızı düzeltelim. Saçlar beyazladı. Çizgilerimiz, modelimiz gitti iyice. Saç sakal da bayağı dağılmış. Zaten ense de gitti. Bir kendimize çeki düzen verelim. Hasta olduk, 3 gün off verdik diye iyice kendimizi saldık. Ufaktan start verme zamanı ciddi şekilde. İkinci öğün kuaförden geldikten sonra ikinci öğünü yeriz. Sonrasında da itmana gideriz. Dediğim gibi cumartesi pazar itman yapmadım. Kanat trapez itmanı ve omuz triceps itmanını aksatmış olduk. Yani birazcık. O yüzden bugün göğüs kalf itmanı vardı. Ama ekstra göğüs, omuz, triceps, kalf yapmayı planlıyorum. Ama tabii ki antrenman göğüs odaklı olacak. Göğüs günü olduğu için, bugün eksik bölgemiz olduğu için. Diğer bölgelerim zaten omuzum ve sırtım iyi sayılır. Ondan dolayı onlardan böyle ikişer hareket yaparım. Ama asıl bugün göğüs yoğunluklu gideriz. Kalfımız da zaten iyi biliyorsunuz. Full body'msi bir itman olacak yine. Onu da çekmeye çalışırım zaten. Çekemezsem de şimdiden kusura bakmayın. Salonun yoğunluğundan dolayı filandır ya da hasta olduğum içindir ya da yapmamışımdır, zaten bilgileneceksiniz videoda. Şimdilik görüşürüz.
İleride bekliyorum kanka.
Arkadaşlar kuaförden geldik. Burada ikinci öğünümüz var. 200 gram hindi, 60 gram pirinç, 20 gram zeytinyağı, 2 gram tuz, salatalık ve üçlü etki. Tıraşımızı da olduk. Tıraş da şu şekilde, yine aynı çiziğimizi attık. Buraları biraz kabarttık, fön yapıldık. Şu an biraz indirebiliriz aslında, çok dikelmiş. Bunu yedikten bir iki saat sonra falan yüksek ihtimalle itmana gideceğiz gibi duruyor. Yine ben size zaten görüntü vereceğim. Nerede açarım tam emin değilim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar milli takım formamızı giydik. Şöyle. Göğüs, kalf idmanına gidiyoruz. Ama yüksek ihtimalle omuzda ve bir iki hareket belki kanat da ekleriz idmanımıza. Çünkü cumartesi pazar yapmadık. Şimdilik salonda birazdan görüşürüz. Arkadaşlar selam. Eve geldik. Normalde antrenmandan çıkınca anlatmıştım ama otobüste kayıt almıştım. Mikrofon kulaklığa bağlandı zannetmiştim. Bağlanmamış. Ses kaydı bayağı kötüydü. O yüzden tekrar o anlattıklarımın benzerini anlatacağım. Antrenmandan hiçbir şey çekmedim açıkçası. Biraz göğüs odaklı bir antrenman yapmak istedim. Bayağı eksik bölgem olduğu için.
Bir de salon çok yoğundu. Çektirecek birisini de bulamadım açıkçası. Zaten makine zor buluyordum. Ondan dolayı direkt göğüsü aradan çıkardım. Dedim herhalde bir omuzda hani diğer bölgelerde biraz çekerim. Cumartesi pazar yapamadım. İdmanların ek bölgelerine bir hareket yaptım. Ne yaptık bugün? Göğüs yaptık. Normal göğüs antrenmanımızı birebir yaptık. Onu tamamladık. Üstüne bir tane lateral yaptım, yan omuz. Ön omuzum zaten preste aktif olduğu için zaten omuzlarım geride olan bir bölgem değil. Sırtı da mesela kanat yaptım. Bir tane sırtın ortası için low row makinesi var. Bayağı Amerika'da olan farklı bir makine Sport Station'da. Ayakta bildiğiniz barbell row gibi yapıyorsunuz ama makine tarzında. Çok etkili bir makine. Onu zaten bir ara videosunu çekmek çalışacağım. YouTube'a ya da Instagram'a bir yere görürsünüz onu. Onun dışında bir de rope pull yaptım. Dış kanatlar, latlar için. Sonrasında oradan çıktık, calf yaptık. Zaten göğüs ve calf idmanımız vardı normalde pazartesi günleri. Ondan sonra da antrenmanımızı bitirmiş olduk. Güzel bir antrenmandı. Ondan sonra göğüsten sonra çekerim dedim de yine o motivasyonla, o Türk bayrağının giydiğimiz milli formamızla açıkçası çok fazla bir şey çekemedim. Haldır uldur sert bir şekilde sağlam bir idman yaptık. Şu an bile kaslarım ağrıyor. Yarın zaten asıl kafası gelecek kas ağrılarımın. Şimdi üçüncü öğünü yiyeceğiz. Sonrasında dördüncü öğün var ve son öğünde görüşeceğiz. Birazdan üçüncü öğünde görüşürüz. Arkadaşlar geldik üçüncü öğüne. 200 gram hindi, 60 gram pirinç, 2 gram tuz, 20 gram zeytinyağı, üçlü etki. Çenemiz ciddi şekilde çökmüş. Dördüncü öğünde birazdan görüşürüz. Zaten aynı öğün birebir ama yine çekerim yüksek ihtimalle. Arkadaşlar dördüncü öğüne geldik. Burada 200 gram hindi, pirinç 60 gram, 20 gram zeytinyağı, 2 gram tuz. Salatalık tekrar aktiflendi ve üçlü etkimiz. Beşinci öğünde birazdan görüşeceğiz. Son öğünümüz somon zaten biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar geldik burada. Son öğünümüz 5. öğün somon. Burada somonu tiftim çatalla ya da kaşıkla işte. Bayağı küçük hale getirdim. Altında 60 gram pirinç var. 2 gram da üstünde tuz var. Salatalık, üçlü etki. Arkadaşlar şimdi bunu yiyeceğiz. Daha sonrasında 2 saat sonra falan ortalama uyuruz. Saat şu an 10 civarlarında. 12-1 gibi ufaktan uyumuş oluruz zaten. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bugünü de kapatmış olduk. Yarın görüşmek üzere. Yarın da bu bölümü artık sonlandırmış oluruz. Video kaç dakika oldu bilmiyorum artık. Normalde işte 3-4 günde bir atıyordum YouTube videosunu. Bu off day'den dolayı hasta olmamdan kaynaklı bir de bir iki gün off vermiştim. Bayağı gecikme oldu. Duruma göre hemen sallarsam güzel olur bir an önce yarın da çekersem. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. 22 days out. Bugün günlerden salı, arka bacak biceps idmanı bugün. Şimdi 50 dakikalık kardiyomuzun bitmesine 5 dakika kadar kaldı zaten. Şöyle terden görüyorsunuz. Bayağı sağlam bir ter attık. Ekstra odayı da kapatıyorum zaten ben. Kapıyı da kapatıyorum. Karnitinimizi içiyoruz Animal Joy'dan. Terleme bombasına dönüşüyoruz.
Kardiyomuz bitmek üzere. Hemen bir banyo. Sonra yine kahvaltı. Öğünler. Oh. Şu an ishal problemimiz düzeldi. Eklemlerimiz de düzeldi. Bir halsizlik de gitti tamamen. Şu an sapasağlamız. Dün zaten anlattım mı emin değilim. Unuttum şu an. Bugün bir sağlamından arka bacak biceps idmanı yaparız. Yarın da bacak idmanımız var. Yarın kardiyo yok. Bugün kardiyomuzu tamamlıyoruz. Akşam da idmana gidiyoruz. Ya ikinci öğünden sonra giderim ya da üçüncü öğünden sonra, duruma göre bakacağız artık. Şimdilik kendinize iyi bakın. Birazdan görüşürüz kahvaltıda. Arkadaşlar geldik birinci öğüne. Burada 60 gram pirincimiz var. Altında 2 tane yumurta sarısıyla birlikte toplamda 10 yumurta, 2 sarılı bir yumurtamız var. Sarılarını henüz patlatmadım. Pilav kapattı. Sarıların üstüne birazdan yayacağım. Salatalık ve üçlü etkimiz. Bunu yiyeceğiz. Evde tavuk veya hindi hiçbir şey kalmamış. Onu birazdan eve sipariş vereceğim. Migros'tan ya da bir yerden bir bakacağım hangi ne taraflarda indirim var. Emin Hoca ile podcast'te biliyorsanız zaten izlemişseniz 15.000 liraya beslendiğimizi biliyorsunuz aylık. O yüzden minimum olarak en ucuzu neredeyse oradan hemen birazdan tavuğu da çözeceğiz, hindiyi. Pirincimiz var, onu bayağı stokladık zaten. Herhalde yarışın sonuna kadar dayanır, hatta yanıma bile götürecek kadar pirincim var evde. Onu söyleriz, onu yaparız. İkinci öğünü yeriz. Sonrasında arka bacak idmanına gitmeyi planlıyorum. Duruma göre bakarız yine zaten. Birazdan zaten kaydı açarım. Ben bunu bir gömeyim. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar selam. Şu anda öğün hazırlıyoruz. Tavuk. Yine ilk videolardan bilenler biliyor. İlk bölümlerde anlatmıştım. Bazen mesela tavuğu ya da hindiyi toplu şekilde alıyorum. Mesela örnek verdim. Günlük 600 gram yiyeceksem 3 günlük 600'den hesaplayıp mesela 1800 gramı tek seferde pişirip 3'e bölüp 600 gramdan dolaba atıyorum. Isıtıp ısıtıp hani 3 günlük boyunca yiyorum. Her gün tavuk yapmakla veya uğraşmak istemiyorum. İstemiyorum diyeyim. Hani o yüzden bazen bu şekilde yapıyorum. Şu anda da o şekilde yapıyorum. Şu an burada 1800 gram tavuk var. Kasaptan aldım direkt. İyice küçük küçük doğrattırıp. Şu an onu pişiriyorum. Bu piştikten sonra ikinci öğünü yiyeceğiz birazdan. Sonrasında bunu ayırırım, dolaba koyarım zaten. Bugün 600 gramı 3'e böleceğiz. 200, 200, 200 olarak. Yine öğünlerimiz aynı zaten. 60 gram pirinç, 200 gram tavuk, 20'şer gram zeytinyağı, 2'şer gram tuz her öğünde. Son öğünde sadece zeytinyağı yok. O da 80 gramı 4 öğüne böldüğümüz için. Şimdi bunu hızlıca bir pişirelim. Sonrasında yemek hazır. Pilavımız hazır zaten. Diğer her şeyimiz hazır. Sadece tavuk kaldı.
Bir de arka bacak kalf idmanımız kaldı. Hop şöyle. Form biraz sulanmış galiba. Ufaktan bir sulanma var, hakim galiba. Hastalık sonrası tam toparlamadık. Biraz kilo düşüşü var ama adele suyundaki bir boşalma, fazla tuvalete çıktığımızdan kaynaklı vücut bayağı su kaybetti. Şu an onu toparlamakla uğraşıyoruz işte. O doluluk gitti. Bayağı bir flat'im şu an. Birazdan yemekte kaydı açayım. Daha fazla boş yapmadan. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar geldik ikinci öğüne. Şöyle göstereyim. Bugün bir değişiklik yaptım. Öğünün üzerine bir 80-90 gram kadar da bir kabak koydum. Yani 300 gramlık bir kabak yaptım. Ortalama tanesi 100 gramdan küçük bir kabaktan 3 tane doğradım. Bunu bir tane öğüne koydum. 2, 3 ve 4. öğüne koyacağım. Somon öğününe koymam yüksek ihtimalle. Kalan 2 tane kabak da orada duruyor tavada. Şimdi bunun üzerinde yine 200 gram tavuk, 60 gram pirinç, 20 gram zeytinyağı, 2 gram tuz. Marul kullanmadım yine dediğim gibi. Ufak bir salatalığımız var burada. Üstüne de biraz kabak var. Sebze olarak yine üçlü etkimiz CD Zinc burada her öğünle birlikte. Şimdilik ikinci öğünü bu şekilde yiyeceğiz. Yine video izleyerek. Daha sonrasında arka bacak kalf idmanına gideceğiz. Hangi salona gideceğim henüz karar vermedim. Duruma göre birazdan bakacağım. Ya tripod da götürmek istemiyorum. Antrenmandan çok da video çekmek de istemiyorum. Antrenman biraz daha bu dönemki antrenmanlar çünkü çok önemli. Kameraman da olmadığı için benim kendi kameraya açıyı kurmam olsun. İşte diğer set arası, diğer harekete giderken hani nereden çeksem ya da çektikten sonra kapat diye hani uğraşıyoruz biraz. Set arası benim 30 saniye çünkü. Dinlenmek onu saatten aynı zamanda zaman da tutuyorum 30 saniye geçirmemek için. İşte o yüzden biraz antrenmanın set araları uzayabiliyor. Bu da antrenmanı verimsiz haline getiriyor. Çünkü uzun süredir video çekmediğim için YouTube'a hep o şekilde alıştım. Vücut adaptasyonu o şekilde sağladı. Bu şekilde de yapınca bir farklılık oluyor çünkü vücutta. Hani öyle alıştığım için öyle yapmak istiyorum biraz da. Bakalım duruma göre çekmeye çalışacağım. Yine en kötü 2-3 hareket görürsünüz zaten. Şimdilik kaydı kapatıyorum. Bir sonraki görüntüde görüşürüz. Arkadaşlar selam. Şimdi evden çıktık. Salona doğru gidiyoruz. 5-10 dakika sonra oradayız zaten. Mahalle salonuna gitmek istedim. Bizim Max Life'a, eve yakın olan. Orada bir patlatırız arka bacak biceps idmanını. Birazdan salonda kaydı açmaya çalışacağım. Görüşürüz.
Arkadaşlar selam. İdmandan şimdi eve geldik. Size arka bacak hareketlerini gösterdim sadece. Bisepsi çekmedim. Tişört vardı üstümde. Atlet de içime giymedim. Hani tişörtten de çok fazla çeksem de çekmesem de olur diye düşündüm. Çekmedim. Sadece arka bacak hareketlerini çektim. Ekstra olarak sadece matta yüzüstü yatarak dumbbell leg curl'ü çekmedim. Onda da güzel bir açı bulamadım falan diye onu koymadım. Onun dışında 3 tane hareket koyduk. Ekstra olarak dumbbell leg curl vardı. Yani 4 hareketle arka bacağı tamamladık. Ekstra 4 tane de biceps hareketimiz vardı. İşte cable biceps curl vardı. Barbell curl, izole concentration curl vardı. Bir de hammer curl ve Scott curl süper setliydi. Diğer hareketlerin setlerini vesaire şimdi anlatmam uzun sürer baya. Burada göstereyim. Üçüncü öğünümüz burada, yine ikinci öğünde birebir aynı, yine 100 gram kabak, 60 gram pirinç, 200 gram tavuk, 20 gram zeytinyağı, 2 gram tuz.
Ve salatalık üçlü etkimiz var burada yine. Göstermeme gerek kalmadı artık. Bu videoyu burada kapatalım. Dördüncü öğünde aynı şekilde bundan var. Beşinci öğünde zaten biliyorsunuz ezberlediniz. Sadece zeytinyağı çıkıyor. Tavuk yerine somon geliyor. Birebir aynı. Ben şimdi bu yemeği yedikten sonra bu videoyu 7. bölümü yarın size yetiştireyim. Hatta yetişirse bugün akşam 9'da da falan da yayınlayabiliriz. Hiç belli olmaz. Bayağıdır atmadık çünkü 4-5 gün oldu galiba YouTube'a video atmayalı. Normalde haftada 2 video atmayı planlıyordum hep çünkü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere 8. bölümde. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olup like atarsanız çok sevinirim. Algoritma bozuldu dedik. Hala bozuk. Hala düzelmedi. Düzenli video atmamıza rağmen haftada 2 video atıyoruz. Bazen 3 bile attığımız oldu. Neden olduğunu anlamadım. Olsun. Biz anı olarak, arşiv olarak bu videoları işte ileride izleriz artık diyelim. Bir izlense ekstra bana da yorum güzel gelse bana da motivasyon olurdu. Daha fazla zevkle, daha kaliteli içerikler üretmeye çalışırdım. Olsun, buna da şükür. Bir kişi bir kişidir. İki kişi bile izlese benim için yeterli zaten. Maksat en azından birilerine faydalı olabiliyorsak benim için gayet yeterli. Çok daha fazla boş yapmayayım ben en iyisi. <laughs> Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.